Selamlar. Nedir bu dünya boss'un sırrı? Nasıl daha fazla altın kasarız? Neden on milyon on milyon sınırı koydular? Neden süreçte yenilik tanrıçası var elmasla alınan? Ve neden yenilik tanrıçası dünya boss'a stun atıyor ve biz on milyon altın sınırında kalıyoruz? Çok güzel sorular ama ben de cevabını bilmiyorum. O yüzden bu iğrenç boss'a girerken kaldırmalısınız <laughs> yenilik tanrıçanızı. Ee, öyle değişik bir video olsun istedim. Dünya boss yapacağız birlikte. Combo falan yapacağım. Ben arkaya böyle vıttır vızık müzik koymayı pek sevmiyorum. Anlatımlı olmayı daha çok seviyorum. Ee, şu şekilde kritik ve sihirli saldırıyı basıyorum. Korumamın becerilerini kontrol ediyorum. Max kullanmayacağım korumada. Çünkü gerçekten yavaşlatıyor. Tanrıçayı şu şekilde değiştirelim ki şey yapmasın. Çok kötü bir durum ya. üç nokta sekiz milyon olarak giriyoruz. Sırf boss'tan altın kasalım diye. Bakalım birinci olabilecek miyiz? E, normalde girdiğim serverlarda dünya boss'ta dikkat çeker, çeken birisiyim. Bu serverda da öyle oldu biraz. Ama şu tanrıça işi biraz sıkıntılı aslında. Çünkü her şeyimizi ona basıyoruz ve saldırı kazanamıyoruz abi. Şimdi şöyle yapacağız. X'e bastık. Otomatiğe alıyoruz. Anlatmam bile saçma biliyorsunuzdur illaki ama şimdi tekrar bire basıyorum. bir, iki veya üç hiç fark etmez bu arada. Komboyu yapıyoruz. <clears throat> Bakalım ya, ben birinci olmak istiyorum ya. Bayağı istiyorum. Hiç acımıyoruz abi. Bak tak tak tak. Bak. Bir vurdum. Bak bir vurdum. Bak. İki vurdum. Z bastım. Çalışmadı. Neden? Çünkü videonun heyecanlarıyla, heyecanıyla askerleri çıkarmayı unuttuk. Askerleri çıkarmamız lazım. Askerler sizi yavaşlatır. Yavaşlatıyor yani. Test edildi, onaylandı. İsterseniz askerleri çıkarıp tekrar girelim. Ama neyse ya, bu seferlik askerlere girelim, ne olacak? Şimdi iki saat düzenlemekle uğraşmayacağım bunu. Ee, daha hızlı combo yapmanın yollarından bir tanesi. Sizin üç tane vuruş hakkınız var abi, tamam mı? üç tane vurma hakkınız var. Bak. Ama şu an kullanamayacağız bunu. bir vurdum. Z bastım. dört bastım. Şimdi üçü basacağım. Bak boss daha ilk defa vurdu, gördün mü?
Ha, şuna gelirsek. Ee, boss'a boss'ta combo yapmanın bazı püf noktaları var. Bunlardan birisi e, dördüncü skill'inizi iyi kullanmanız abi. Dördüncü skill ne biliyor musunuz? Bakın iyi okuyun. Dördüncü skill'i boss'a vurduktan sonraki atacağınız skill çok daha fazla vuruyor. Bakın kritik zarar rastgele yüzde elli veya yüzde iki yüz artar. Yani bu ne demek? dörtten sonra eğer üçü vurursanız mükemmel bir hasar artışı göreceksiniz. Tabii şu an boss öldürülebilir olmadığı için biz göremiyoruz ama şu üç vuruş olayını askerler yüzünden yapamıyorum ya. Canımı sıktı biraz bu açıkçası. Neyse dayanacağız bir şekilde artık. Sizler de aşağı yorumlara yazın nasıl gidiyor. Oynuyor musunuz bu oyunu? Hani eskisi kadar zevkli mi? Beni her türlü sarıyor ya. Evet, birinciyiz. Bakın bize çok fazla atak veren tanrıçamızı takmadan bile birinci olabiliyoruz. Şimdi max'a atmayacağım dörtten sonra bu sefer çünkü nefret yok. iki atacağız. Pat küt pat küt vuracağız. Şimdi kanaldan bahsedelim yavaştan. Kanalı nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Yani hiçbir zaman YouTube'a düzenli video atarak başlamadım. Hiçbir zaman. Yani öyle olacağını da sanmıyorum. Fakat şu sıralar boşluktayım yani. Zamanım var. Dolayısıyla böyle oyunla ilgili öğretici videolar çekmeye çalışacağım. Bakın üç vuruş dediğim olay buydu. Şimdi X'e basacağım boss vurmadan. Aynen. Sembollere bakın. Birinci vurdunuz ya birinci skill'e. Sonra iki vuruyorsunuz. Ardından sembol de basabiliyorsunuz. Ama askerleriniz yokken. Askerleriniz yokken daha seri oluyor bu. Askerleriniz varken bazen yemiyor. Çayımdan bir yudum alayım. Ah. Şimdi yenilikle girsek ne olacak? Ben size anlatayım mı abi? Yenilikle girersek başımıza ne gelecek? Yenilikle girince boss bize tam max atacakken büyük ihtimal bizim şansımıza yenilik gelecek, stun'ı koyacak, tamam mı? Yenilik stun'ı koyduktan sonra biz çoktan on milyon altın sınırını geçmiş olacağız ve boş yere ne oldu bu arada? Çok saçma. İlginç. Bu ne abi? Böyle bir şey yaşadınız mı daha önce? Neyse. Ha. Yenilik tanrıçamız stun'ı atacak ve biz çoktan on milyon altın sınırını, sınırını aşmış olacağız.
<coughs> Evet, hasar vuracağız boss'a. Hasar sağlamamızda e, zararımız artacak. Ama altın veya ruh gelmeyecek. Yani sadece gövde gösterisi gibi bir şey oluyor. Anladınız mı? Yenilik tanrıçasıyla boss'a girmek. Ya tamam, birinci oluyorsunuz ama dediğim gibi hiçbir işe yaramıyor bu. Çünkü altın gelmiyor abi. on milyon sınır koymuşlar. Koymamış olsalar yenilik tanrıçası mükemmel bir şey olurdu dünya boss için. Şimdi bu boss boga, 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 boga girdi galiba. Ne olduğunu çözemedim şu an, bir saniye. Boss öldü mü? Yok, ölmemiş. Biz ne durumdayız? Birinciyiz. Videoda olmasam iki yüz milyon olmuştum şu an. Şu askerleri çıkarmadan girdik. Askerlerle beraber girdik boss'a ya. Böyle bir hata yapmam daha önce. Yapmam yani kolay kolay ama yaptık. Abi askerler ciddi manada tamam size atak veriyor. Ama bakın şimdi. Vuracak, vur, vuran, vurulan damage'e bakın. on milyon dokuz yüz kırk bir. Gördünüz mü? dörtten sonra max vurursanız mükemmel hasar veriyor. Server başında boss'a bunları vurmak kolay değil o kadar. Bu arada <laughs> onu da söyleyeyim. Ee, bu arada Dolunay ve ölüm combo, ölüm tılsım komboları olmadan on bir vuruyor. Olsa on beş on altıyı rahat görür büyük ihtimal. Ben neyden bahsediyorum mesela? Bakın dördü vurmadan sadece, sadece üçü vurunca, sadece max atınca beş nokta sekiz vurdu. Anladınız mı? Demek, demek istediğim olay bu abi. Bu boss'ta yapılması gereken komboları düzgün yapmanız gerekiyor. Pataküte yapmayacaksınız. Pataküte vurursanız olmaz. Bak şimdi ben mesela en az sekiz milyon alacağım. Hissediyorum yani. sekiz milyon alacağım en az. Bak. Bak abi gel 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 hop sekiz milyon. Bak en az sekiz milyon alacağımı hissettim yani. O vuruşları gördüm çünkü. Bakın hasara bak. Pat. Hala birinciyiz. En güçlü lord değiliz. Ama neden boss'ta birinci olmayalım değil mi? Bu bizi engellemiyor. Ki bizde mor saldırı tılsımı yok. Buna rağmen güzel ilerliyoruz. Hop dokuz buçuğu koyduk yine. Ha belki siz şunu merak etmişsinizdir. Periye kalkmadım abi. Fark ettiniz mi? Periye kalkmıyorum. Server başında periye kalkmıyorum boss'a vururken. Neden biliyor musunuz? Çünkü server başında peri vurmuyor abi. Vurmuyor. Periyi yüz elli yüz altmış k yapmadan periye kalkmayacağım. Böyle daha çok hasar vuruyorum. Bak mesela ben Perimax'la az önce attığım on bir milyonu, on bir milyonu asla atamam. Bunu kimse yadsıyamaz. Atamaz yani. Peri öyle atamaz. Torun olsa, Tor çıksa bak takastan, şans takasından Tor çıksa o bile on bire mi vuramaz. Ben söyleyeyim. Ah, bu yüzden bu şekilde yapıyoruz.
Ya aslında bu ilk videolarda biraz daha alışma sürecindeyim sizlere karşı. Daha sıcak olmaya <laughs> çalışacağım sizlere karşı. Şu an biraz soğuğum, kusura bakmayın ilk videolardan. Bu arada bizim birlikten birisi atmış Dünya Boss'a son vuruşu, hayırlı olsun. Şimdilik videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Tanrıçamızı giyelim. Böyle durmayı pek <laughs> sevmiyorum. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.